Son yıllarda Muş'ta tekstil üzerine ciddi bir atılımın o atılım oldu ve bu atılımdan biz İŞKUR olarak çok memnunuz. beş tane firmamız varken daha önceden şu anda yirmi beş firmaya çıktık son bir yıl içinde. Şu anda ortalama tekstil firmalarımızın tamamında üç bin kişi çalışıyor. Ve bu üç bin kişinin tamamının eğitimleri İŞKUR aracılığıyla yapıldı. Hala da bizim meslek edindirme kurslarımız olduğu gibi işbaşı eğitim programlarımız da devam ediyor. Şu anda gördüğünüz bu firmamız gibi Muş'ta yirmi beş tane firmamız bu halde çalışıyor. Pandemi süreci olmasına rağmen gerekli tedbirler alındıktan sonra hamdolsun bugüne kadar herhangi bir firmamızdan bir rahatsızlık haberi bize gelmedi. Gerekli tedbirlerle birlikte işimize devam ediyoruz. Şu anda işbaşı eğitim programında yaklaşık dokuz yüz kişi işbaşı eğitim programı üzerinden faydalanıyor. Bizim işe yerleştirme programlarımız var. Genç, kadın, engelli, işsizlik sigortası alanlar, sosyal yardım alanlar, bunlardan işe yerleştirdiğimiz insanlar var. Ayrıca meslek edindirme kurslarımız var. Engellilerle ilgili özel bir çalışmamız var. Engellilerin projelerini, eski hükümlerin projelerini hazırlayıp bakanlığımıza gönderiyoruz. İşbaşı eğitim programlarımız var, meslek edindirme kurslarımız var. Yani daha önceki e, yayınlarımızda bunu dillendirmiştik. iki bin on beş yılından şimdiye kadar son beş yıldır ve Temmuz ayı sonu itibariyle hamdolsun Türkiye'de en başarılı yerlerdeyiz ve Türkiye birincisiyiz. Bu çalışmalarımızı zevkle yapıyoruz ve devam ettireceğiz.
Pandemi sürecinde yine de çalışmaya devam ettik. Devlet tarafından, hem devlet tarafından hem de iş yerinde çok şükür maaşımız yatırılıyordu. Hiçbir sıkıntımız yok. Çalışmasam mağdur olacağım. Ben kiracı adamım. Muş, Muş merkezde mesela kiracıyım. yedi yüz elli milyon aylık kira ödüyorum. Giderimle birlikte nereden baksam bir buçuk milyar benim giderim oluyor. Çalışmak zorunda kalmışım yani. Onun için çalışıyoruz. Yani burada da olmasa biz nereden getireceğimizi bilmiyoruz işte. Çok şükür Allah'a şükürler olsun. Bu süreçte hiç mağdur olmadık. Sürekli de maaşımız yatıyor, zamanında, gününde yatıyor. Hiçbir sıkıntımız da yok. Dikim işi, şort işi yapıyoruz. Kendim kemer reşmeciyim. Çalışıyoruz. Bir sıkıntımız yok. Allah'a şükürler olsun.